Bir siyasi olarak sizin verebileceğiniz karardan ziyade tarihin ve tarihçilerin verilmesi gereken bir hüküm değil mi?
Tabii. Tabii tarih kararını vermiş zaten. Tarih de vermiş, tarihçiler de vermiş. Yani ben o verilen o kararın üzerinden konuşuyorum. Elbette Vahdettin'i sevenler de olabilir.
Yani mesela bilmiyorum o tarihçilerin arasına Sayın İlber Ortaylı'yı katıyor musunuz ama Sayın İlber Ortaylı'nın bu konu hakkındaki görüşleri 1 Mayıs 2017 yılında yaptığı bir açıklamada diyor ki Vahdettin hiçbir şey yok.
Olabilir. Önemlidir. Önemlidir.
O tahta geçtiğinde başkent bombalanıyordu. Kılıç kuşanacaktı Eyüp Sultan'da. Artık herhalde bugün de bombalamaz demişler o gün. Aynı gün Haydarpaşa'yı uçurdular. Vahdettin dediğin Bebek'le Aksaray arasına hükmetmişti. Hataları elbette vardır ama hain denilemez.
Tamam. O dönemde evet.
Hatta özür dilerim 19 Ocak 2019'da Mustafa Kemal ile Vahdettin dostu. Bu çok açık.
Doğru. Doğru.
İngiliz belgelerinde bu kanaati destekleyen raporlar var, ifadeleri var.
Doğru. Doğru.
Yani sizin siyasi olarak ortaya koyduğunuz demeç aslında tarihçiler tarafından yalanlanıyor.
Hayır, yalanlanmıyor. Tam tersi. Bakın bir noktadan girmeyin. Vahdettin'in Mustafa Kemal'le ilişkisi bir süreçtir.
Hı hı.
Şimdi Vahdettin kimdir? Osmanlı padişahıdır. Mustafa Kemal kimdir? Osmanlı zabiti subayıdır. Doğru mu? Osmanlı subayı.
Evet.
Şimdi
Sultana sadakatle yemin etmiş subaylardan birisi.
tabii. Şimdi bütün bunlara rağmen Vahdettin'in onayı olmadan Mustafa Kemal Samsun'a gidebilir miydi?
Mümkün değil.
Mümkün değil. Demek ki bakın bağ var.
Hatta kendi yarış atlarını satarak harçlık vermesi, at vermesi, araba vermesi.
Bağ var. Burada Mustafa Kemal'in Anadolu'ya niçin gönderildiği önemlidir. Vahdettin şunu söylememiştir hiçbir tarihi kayıtta. Mustafa Kemal git Samsun'a çık, Anadolu'da milli mücadeleyi, milli direnişi örgütle. Hiçbir tarihi belgede yok. Yoktur. Onu bir görevli olarak göndermiştir. Elbette ki zabittir, elbette ki komutandır, elbette ki askerdir, görevine gitmiştir. Ancak Mustafa Kemal'in oraya gittiğinde, giderken daha aklında olan bir milli mücadele örgütlenmesidir. Buraya kadar iyi. Bakın hala Vahdettin'le Mustafa Kemal iyi gidiyor. Sonra Samsun'a çıkıyor, Amasya'ya, Erzurum'a, Sivas'a geliyor ve Ankara'da 1920
Ordu müfettişi sıfatıyla dolaşıyor.
tabii ordu müfettişi maaş alıyor, ordudan maaş alıyor.
Hatta Anadolu'daki ilk müfettiş.
Ve tabii pek çok yazışması var Mustafa Kemal'in Vahdettin'le. Öyle nazik, öyle diplomatik yazışıyor ki sadece sultanlığını değil, halifeliğini de överek. Çünkü halifedir. Sen kabul et etme, senin kafanda laiklik olsun olmasın. Sen ister ateist ol, ister ne olursan ol. Ama sonuçta hizmet ettiğin millet Vahdettin'i halife olarak görmüş, baş tacı etmiştir. Sen de ona halife gibi davranacaksın.
Benim milletim Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı olarak görmüş, seçmiş, oy vermiş. Ben de ona anayasaya sadık olduğu sürece, yasalara sadık olduğu sürece Sayın Cumhurbaşkanım deyip önünde düğmemi iliklemem zorunludur milletime olan saygımdan dolayı.
Ama genel başkanın zamanında başçalan diye bir sıfat eklemişti başına.
Ne dedim size? Yasalara ve anayasaya bağlı kaldığı sürece diye, bakın altını tekrar çiziyorum. Siz çok güzel lafları hemen çekiyorsunuz.
Tamam.
Güzel, iyi bir şey yani bir gazeteci için ama ben de çok net konuşuyorum.
Estağfurullah.
Diyorum ki anayasaya ve yasalara bağlı olduğu sürece.
Bunun kararını kim veriyor?
Bunun kararını elbette ki yargı verecek. Elbette ki yaptığı uygulamalarla bize bunu gösterecek. Kanun orada dururken kalkıp da kanuna aykırı bir iş yapıldığında bunu eğer hesabını sormuyorsa suç ortağıdır. Her kim olursa olsun. Konumuza dönelim. Vahdettin'le Mustafa Kemal arasında böyle bir ilişki var. Nazik, son derece saygılı. Ne zamana kadar? Vahdettin döneminde katli vaciptir fetvası verilene kadar. Yani sen oraya gönderdiğin adam milli mücadele örgütlerken sen bunun katledilmesini